Karanlık sarmıştı dört bir yanı. Ama o karanlığı aydınlatan yüzler vardı. Kendinden, yarından ve zaferden emin. Ebediyen dalgalansın diye bayrağa kanının rengini veren yüzler vardı. İstiklal uğruna kendi istikbalinden vazgeçen ve korkma diyen yüzler vardı. Bakınca gördü dünya, onda zaferin yüzü vardı. O yüzler ki zaferi tarihe altın harflerle kazıdı. O zafer ki bugün tam yüz yaşına bastı. otuz Ağustos Zafer Bayramımız yüzüncü yılında.